Soyadı kanunu çıkmadan önce kişiler lakaplarıyla anılırdı. Kimi lakabıyla gurur duyarken kimi ise bu lakaptan oldukça rahatsız olurdu. Hayata Dair İskele olarak bu hafta lakapları ele aldık.
Bu resim albümü altmış beş günlük Bekir Paşa Lisesi esaretinin noktalandığı bir ayrılık hikayesidir aslında. Doğduğu ve yaşadığı toprakları tıpkı bir sevgili gibi yüreğine kazımış o güzel insanlar her geçen gün hayata veda ederek azalmakta. Denize sıfır, uzun sahili, berrak suyu, kumsalı İstanbul plajı, Damla Gazinosu, Fadıl'ın yeri, Bağdadi'nin barı, Mustafa Dayı'nın dondurması, Aşık Ali'nin lokması, Şam işisi, Cemal Arap Bey Kaymakam'ın kahvehanesi, Havaba'nın köftesi, Yavatan, Cennet, Yalçın sinemaları, hele lakapları ve soyadları ile anılan aileler, Lambirolar, Kızıllar, Cemmedolar, Bırışıklar, İzziler, Helvacılar, Abdulliler, Giritliler, Berutlular ve daha niceleri. Benim adım Mustafa Kırmızı. Aslında Larnaka'dayken Mustafa Goçini olarak, yani dedemin, babamın babasının, e, o zamanlar Rumlarla e, karışıktılar, Sindeliydi veya ticaret yapardı arabayla. Çok yanakları kırmızı bir adammış idi. Ben de tanırım ama buna Rumlar Koçini, yani kırmızı yanaklı diye söylüyorlar. E biz de Koçini diye anılmaktaydık veya çağrılmaktaydık Larnaka'da. E sonra soyadı kanunu geçtikten sonra kırmızı soyadını aldık. Lakapları tabii berberler, Baduna gibi, Gasane, efendim ee, atçılar veya lokantacılar veya bakkallar birinin bir yanlış hareketini, yanlış bilmem nesini gördüğü bir lakap takarlardı. Bir de aslında mesela Mustafa çok veya Ahmet çok, Ali çok nasıl çağıracaklar? İşte hangi Ali? Balıkçı Deli Ali veyahut da Ali Mustafa. Hangi? E, berberin veya Mustafa, hangi Mustafa? E, e, Minare Mustafa. Hala çocukları burada diye. Yani onları bulabilmeleri için ha, Öyle bir lakaplar takarlardı veya soyadı diye daha, daha sonra soyadı aldılar. Soyadlarını kabul edenler vardır. Öyle diye çağırırlardı. E Bırışıklar var. E, tabii Baduna, Badunalar var. Ve tabii daha da var. Ben de epey zaman kullandım. Çünkü buraya soyadı kanunu geçmiyor Goçini olarak. Hadi. E, daha da Abuzetler, Abuzetler hala daha kullanır. Larnaka'da Abuzet veya değiştirdilerse bilmem. Berutlular vardı. Berutlular kullanmaz galiba. Bunlar kendi soyadlarını alırlar. Fakat bunlar hep böyle tarih. Bırışıkların Hasan, Bırışıkların Ahmet, Bırışıkların Ahmet'in kızıdır bu demezsen bulamam. Bilemem kimin Aydan'ın kızı veya Aydan'ın karısı. Hayır, Aydan kim? Hadi, hayır, bulamam. Benim de aynı. Benim de mesela e, bir e, Girne'de, bir Lefke'de iyi, çok iyi eski tanıdığım, benimle beraber büyümüş insanlar derlerse ki işte Mustafa Kırmızı'nın kızıdır veya torunudur bu ki e, Girne'de şimdi eğitim görür. E kimdir bu Mustafa Kırmızı? Kimdi dede? Mustafa Koçini. Ha, tamam şimdi anladık kimdir. Öyle geçer zaten. Öyle anlan zaten kimin ne olduğunu. Bir Larnaka aşkı olduğu için içimde iki bin sekizden başlayarak bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi Larnaka doğumluları veya Larnaka'da yaşamış olan kişilerin fotoğraflarını çekmeye başladım ve onları bir albümde toplamaya başladım ve topladım da çok güzel bir albümüm var. Aşağı yukarı beş yüz beş yüz elli tane erkek, iki yüz iki yüz elli tane de kadın bir albümüm var ve inanın ki bunları şeyler bile, torunları veya çocukları bile bu nenelerini, dedelerini hatırlamazlar bile. Onların içinde, o kadınların içinde kimler yok ki?
Kimi lakap dış görünüşe göre takılırken, kimisi de içerisinde derin yaralar bırakan yaşanmışlıklar barındırıyordu.
Adım benim Hasan Ali Sammuri'ydi. Urum tarafında. Bu tarafa geçtiğimizde naylonluğu da koydum. Bu defa gittim Urum'a da dilekçe yaptım. Orada kayıt ettim bu naylonluğu. bin dokuz yüz elli ikide Larnaka'da caminin karşısında han vardı. O handa babamın develeri vardı. O hanın üstünde otel vardı. O otelin üstünden bir kızcağızın ahbap oldum. O zamanın hükmünde böyle lastikten değirmi belinde böyle Dönerdi böyle kıvırırdı lastiği. O kızcağızına lapa buldum ben. Arkadaşlarım gördü. Nedir bu? Dedim kız arkadaşımdır. Bu, bu naylon gibi çevirir dedi. Naylon buldum. Naylon gibi, naylon gibi. Arkadaşlar bana bu naylonluğu geçirtti. Yani arkadaşlar taktı bana bu naylonu. Ne? Kızcağız naylondan şeymiş. Döndürür belinde. Kıta kızcağız da benim kız arkadaşımdı. Naylonlu naylon gibi, naylon kız buldum, naylon buldum. Ondan ibaret bana naylonluğu taktılar. O kişiyi alacaktım ben yanıya. İyi bir bayanıydı. Anam kabul etmedi. Ben de yor otel kızı istemem. Rahmetli anam bakmadıydı. Yoksa ben alacaktım. O kızı alacaktım yani. Niyetliydim yani, fena niyetim yoktu. Almadım. Bakmadı anam. Naylon ismini aldım. Soy hem bu tarafta hem Urum tarafında gittim aldım. Gittim şeye, mahkemeye yemin verdim. Aldım, Urum'da da kayıtlıdır naylon.
Kimi lakabını unutmak istese de kimisi de bu lakabı nesilden nesile aktararak gururla taşıyor.
İlkten beri lakabımız Baduna diye geçer. Babamdan, dedemden bize kalan Baduna'dır. Yani bu tarafa geçtiğimizde Badunalığı almak istedik. Rumca bir kelime olduğunu söylediler bize. Kabul etmedilerdi. Özdınak. Daha doğrusu Özdenak aldık biz. Bu Yasin Gökmen e, Galatasaray'ın oyuncuları vardı. Ama içeride bir kalem hatasından Özdenak kelimesini aldık ama Baduna demezlersen gene İskele'de bizi kimse tanımaz. E, oğluma Baduna derler, kızıma Baduna'nın kızı derler. Yani geçiyor. Baduna'nın anlamı yani Rumca bir kelimedir. Baduna uzun ayak demek, geniş ayaklı demek. Ama ne bileyim bizim kırk iki geliyoruz. Yani çok <laughs> uzun ayaklarımız yok bizim. Babam e, İskele'de sevilen sayılan bir e, esnafıydı. O da berberiydi. Eskiden insanlar e, yani çok şaka yapmayı severlerdi. E, hatta eskiden mesela soy isim yoktu. Herkese e, lakaplarıyla bulurlardı. E, rahmetlik babam da <laughs> hoşuna giderdi böyle lakap taksın. Mesela Eray abi var, hayattadır şimdi. Mahmut Cemodo Rahmetliktir o da, Allah rahmet eylesin. O üçü böyle devamlı beraber gezerlerdi. Hatta e, dükkanda bizim bu dükkanın orada otururlardı burada. E, insanlar öyle geçtiğinde buradan tedirgin olurlardı. Çünkü <laughs> bu üçlü <laughs> herkese böyle şaka ederlerdi. Lakaplarını bulurlardı. Mesela e, Eray abinin lakabı Aydede. He, onu babam taktı. Mesela e, naylon vardı, gasane vardı. E, e, bir hele yani lakaplarını anırlardı. Bunlar da yani çoğunu babam taktığını söylüyorlar. Naylon, gasane, tezek, e, bondigo, yani çok lakaplar var.
Zumbur minare naylon gasane ben severim. Çok üstüne alma çakri Ninno'ya söylerim. Hacı Baba, Hasan Duba, sonra da Kafa. Beni iskele insanını pek çok sever.
kırk altı yıldır müzikle uğraşan, e, Larnaka doğumlu, e, müzisyen bir ailenin çocuğu olan, e, bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum, bunu bu arada söylemiş olayım. E, Ayhan Başkal, bin dokuz yüz doksan iki yılında şu fikirle yola çıktım aslında. E, dedim ki, biliyorsunuz bizde soyadı kanunu yok o zaman. E, işte Cumhuriyet'ten sonra geldi, yani seksen üç yılından sonra e, soyadı kanunu geldi. Ve o dönemde, yani bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi özellikle e, insanlar genellikle baba adıyla anılırdı. Yani işte Ahmet Mehmet, Hüseyin Mehmet, Kemal Hüseyin bu şekilde veyahut da e, işte birçok Ahmet Mehmet olduğu için e, herkese bir lakap. Ama o lakapta takılırken tabii ki ona uygun. Uzunsa uzun Ayhan, kısaysa kısa Ayhan veyahut da işte saçlı Ayhan, kel Ayhan, bilmem ne Ayhan, kendi adımla örnek vermek istiyorum. Bu şekilde e, bir de lakap e, takılmaya başlandı. Çok çok küçük zamanlarımızdan ki bizim e, lakabımız aslında Hindi. Benim e, dedemin adı, lakabı e, Hindi'ydi. Neden? Çünkü Gençler Birliği, Demirspor tabii Eser'cim daha iyi bilecek eski e, futbol takımımızı Larnaka'nın. E, orada galecilik yaparmış ve galeciliği böyle oradan oraya sekermiş. O sebepten Hindi gibi sekermiş yani. O sebepten öyle bir lakap takılmış. Bir sanatçının e, geçmişini veya yaşadığı dönemi geleceğe aktarmak diye bir mecburiyeti var bana göre.
Aslında bütün dünyada böyle. Ee, şimdi o dönemi ben anlatmak zorundaydım. Bundan sonraki nesillerin e, işte lakap nedir, e, neden kullanıldığı veyahut da o lakap e, ihtiyacı neden doğdu, bunu anlatmak adına e, önce Kıbrıs çapında başlatmıştım. Hatta günlerce işte Lefkoşa'nın, Mağusa'nın, e, Girne'nin, Baf'ın, Limasol'un e, çok böyle popüler, yani ismini söylediğiniz zaman kesinlikle bilinebilen e, insanları bir araya toparlamaya çalıştım. Ama yıl bin dokuz yüz doksan iki, otuz yıl önceden bahsediyorum. E, o zaman insanlar genel olarak lakabını kabul etmezdi. Yani e, bana biri e, Hindi dediği zaman kızardım mesela. E, benim gibi herkes de kızardı tabii lakabına.
Eskiden hindiydi, şimdi ise başkan oldu Ali. Eskiden Goçiniydi, şimdi kırmızı, ne olmuş, ne olmuş yani?
Böyle cesurca e, çıkıp adanın bütün böyle popüler insanlarını bir araya getirip e, bir, bir şey yapmak e, biraz cesaret isteyen bir şeydi. Çünkü dediğim gibi adam gelir size neden ismimi kullandınız ya da neden lakap, ben, ben şu değilim ben buyum diyebilir. O sebepten e, daha böyle e, nazımın geçtiği kendi yöreme dönmek durumunda kaldım. Larnaka'ya döndüm ve şu anda İskele'de yaşayan Larnakalılar özellikle, tabii ki Kıbrıs'ın her yerinde yaşayan Larnakalılar var. Hatta yurt dışında olanlar var. Bunlardan oluşacak bir e, lakaplı şarkı diye başladım. E, bir baktım ki günlerce yazıyorum yazıyorum. E, şu anda e, kırk sanırım kırk civarında <clears throat> yani bu şarkımda yer alan e, lakap sayısı kırk kadar. Bunları toparladım. Tabii bu arada e, bunlarda birçoğuna bizzat gidip işte Mehmet dayı acaba lakabını kullansam bir sıkıntı olur mu? Yok dedi. Sorun değil, kullanabilirsin ama e, yok diyenler de oldu. Kullanma, sakın benim lakabımı falan kullanma, karışmam, bak kulağını çekerim de oldu.
Sevilen sanatçı bin dokuz yüz doksan iki yılında yazıp bestelediği Zumbur Minare isimli şarkıyı alacağı tepkilerden korktuğu için sadece yakın çevresinde dinletmek zorunda kalmış.
Allah rahmet eylesin hocamız e, Ali Kılınç e, bana dedi ki e, Bir yerde otururken gece, ya Ayhan işte sen böyle böyle şey yapmışsın, e, duymak istiyorum dedi. Hocam dedim biraz sıkıntılı çünkü e, tepki alabiliriz bu konuda. O da böyle cesur bir adamdı, sevilen bir isimdi de aynı zamanda İskele'de, Larnaka'da. Sen merak etme dedi, bana kimse hiçbir şey söyleyemez dedi. Sen bana getir kaseti dedi. Kaseti getirdim ve bir e, bir hafta kadar kaset ortadan kayboldu. E, meğer işte dinleyenler, beğenenler kopyaladı, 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 kopyaladı. İki yıldan sonra e, bu şekilde İskele'de duyulmaya başlandı şarkı. Tabii birçoğu sevdi çünkü e, tabii ki o zaman yaşayanlar daha çoktu. Şu andaki gibi neredeyse yüzde doksan dokuzu, doksan sekizi rahmetlik olmuş durumda. O zaman yaşayanlar e, işte adım yaşayacak, soyadım, lakabım yaşayacak, e, bir anı olacak e, e, fikriyle e, benimsedi, kabullendi ve bu şekilde e, benim e, maceram bu şarkıyla başladı.
Nereden başlasam, nasıl anlatsam bilemem, ah bilemem. İskelenin insanlarına gülemem, ah gülemem. Kahküllüyü pırlamayı ben severim. Çok naz etme kahveci Mehmet tezde söylerim. İnce bellim, çingillim, koca kellelim. Beni iskele insanını pek çok sever.
İskele Belediye Başkanı o zamanki e, sevgili Halil Orun, ona rica ettim. Dedim abi işte gel bunu e, ölümsüzleştirelim. En azından şu anda yaşayanları e, kayda alalım. Bir klip yapalım bununla birlikte. E, hem fikir oldu. Daha sonra Cemal e, arkadaşımla birlikte e, yönetmenliğini yaptığı Cemal e, arkadaşım e, klibini çektik yine İskele'de. Ve o dönemde yaşayanların hepsini bu defa kayıt altına almış olduk. Hatta e, olmayanları resim olarak e, bende bulunan e, işte kasetler, resimler, e, videolardan e, toparladığım kadarıyla e, öyle bir klip haline geldi doksan sekiz yılında ve bayağı bir zamandır da e, istenilen, sevilen şarkılarımdan bir tanesi. E, ne bileyim belki beni yani Ayhan olarak, Ayhan Başkal olarak e, özellikle Larnakalıların tanıması bununla başlar.
Lakabım o zaman Apaço derlerdi bana. Bu Apacoluğu da e, arabam vardı. Arabaya dediğime ne? Katır arabası. Anladın mı? Benim atım vardı. Saçlarım uzundu. O zaman modaydı saçlar. Yaşım on altı. Binerdim atın üstüne. Koştururdu beni. O zaman şey vardı. Apache filmleri. Aha Apache'cik, Apache bu Salih Baduna bunu söyledi bize. Ve kaldı bize bu şeyler. Lakabı kaldı. Mesela vardı Kekülü vardı. Kim taktı onlara şeylerini bilmiyorum. Hırlama vardı. Ee, Mısmıl vardı. Çeşit çeşit şeyler vardı. Hubu Hasan vardı. Yani çok şey vardı. Soy isim sade havuçuluktur. Onu aldık. Babadan kalma soy ismimizi aldık onu. Havuçuluk e, develeri vardı babalarımızın. Anladın mı? Hasan amcam da rahmetlik Samadarı derlerdi gene. Ona nereden geldi bilmem tabii. Yolun içine asfaltı vardı. Bizim mahallenin dikerdi havut. Havut yani ya develerin üstüne semer. Havuçuluk bundan kaldı bize. Soy ismi buradandır.
Geçmişte biliyorsunuz soyadı kanunu olmadan önce hep baba isimleriyle anılırdı. Mesela benim ismim o dönemde Halil İbrahim Hüseyin'di. Ama e, örneğin e, babamın lakabı da Yandım'dı. Ha, babamın lakabı nereden gelir? Babam e, Allah rahmet eylesin o dönemde at arabası üzerinde zepse alışveriş yapardı. O dönemde tabii alıç meyve olarak da alıç, karpuz toplarlardı. Bunları satarlardı. Bu esnada arabanın üzerinde dolaşırken de Yandım Hüseyin şarkısını çağırdı. Yandım Emine şarkısını çağırdı. Yandım, yandım, yandım Eminem. Bu şarkıyla hep dolaşırdı. Ondan dolayı adamın adını Yandım koydular. Lakabını Yandım koydular. Ve e, bugün e, şeye baktığın zaman e, o dönemde çıkan gerek İngiliz gerekse Rum kimliklerine, Kıbrıs Cumhuriyeti kimliğine baktığın zaman e, babamın ismi Hüseyin Yandım olarak geçer. Ama biz tabii ki yetmiş dörtten sonra geçen soyadı kanununda Orun soyadını aldık.
Ayhan Başkal'ın da şarkısını, türküsünü yaptığı lakaplarla ilgili işte bir parçası var. Zumbur Minare, Naylon Gasane. İşte bu lakaplar o dönemde hep konan, ya bunlar çok önceleri geldi veyahut da özellikle altmış üç olaylarından sonra herkes mevzilerin içinde bir aile gibi yaşamını sürdürürken herkes birine bir lakap takar. O lakap onun ismi gibi olurdu. Tabii ki mesela Ali Hüseyin, beş tane Ali Hüseyin var. Hangi Ali Hüseyin? İşte Zumbur'un Ali Hüseyin, e, Rakambol'un Ali'si, ne bileyim ben Çullilerin e, Ali Ali'si. Bu şekilde e, lakaplarla insanları, ayır, aileleri ayırt etmeye çalışırlardı. Dolayısıyla e, lakap e, bizim e, vazgeçilmezimiz gibi, yani insanla bütünleşen e, bir e, tanıtım olgusuydu. Bazıları e, lakaplarının söylenmesini istemezdi. Mesela İskele'de Hüseyin Canavar. Canavar mesela soyadına çok kızardı. Çünkü kendisi e, ufak tefek bir şeydi. Buna canavar derlerdi. Hiç unutmam, bir gün e, Larnaka'da Hacı Ömer sokağında oturduk biz. E, bizim bu canavar dediğimiz Hüseyin kardeşimiz de e, elektrik işiyle uğraşırdı. Bizim evde de bir priz bozuldu. Kapının önünden geçerken rahmetlik annem ona çağırdı. A canavar efendi, gel de şey bozuldu dedi. Nedir basit ama söylediğin ama ben canavar mıyım ya öyle dedi. Gelmem ya bakma ya öyle dedi. Kızdı gitti. Yani e, bu isimlerden bazıları sıkıntı yaşardı. Larnaka'da lakaplar gerçekten çok önemli. Birçok lakap var. Bunlar mesela işte geçen zamanlar Uzun Hüseyinler, ne bileyim ben Rakambollar, efendim e, Naylonlar, Gasaneler. Mesela Gasane, Hasan Gasane şu anda İngiltere'de yaşıyor bu adam. İskele'nin en popüler adamlarından biriydi. Yani halk adamıydı. Herhangi bir mal varlığı, şusu busu yoktu ama bulunduğu ortama neşe veren bir karakter, bir yapısı vardı. Dolayısıyla e, herkes Gasane'nin olduğu yere otururlardı, şey derlerdi. Örneğin mesela e, İskelemizde gene e, Aydeleri dediğimiz e, abimiz yaşar. Üçlü rahmetli Mahmut Cemmedo, e, Hüseyin Baduna, Hüseyin Baduna ve Eray Aydede, bunlar üçüsü, üçü beraber oynardı. Bunlar üçü oyuna başladığında artık kulüpte oturamazdın. Gürültüden, sesten, bağırmadan, çağırmadan herkes, kimisi kızardı o bağırmalara, kimisi hoşuna giderdi, dinlerdi.
Ben Eray Hocaoğulları, bin dokuz yüz kırk dört Larnaka doğumluyum. Larnaka, bütün gençliğimiz Larnaka'da geçti. otuz yaşında bu yana geçtik İskele'ye. Ve bu yanısından olduk. Yani İskeleli olduk şimdi de. Lakabım var Ay Dede. Hep bütün arkadaşlar, inzibat arkadaşlar hep otururduk kalede. Bir gece ay çıktı öyle meydana. Arkadaşlar baktı, rahmetli Hüseyin Baduna vardı arkadaşım, inzibat arkadaşım. Baktı öyle, aman dedi ne güzel bu ay dede dedi, çıktı dedi çok güzel. Aynı bir Eray dedi, ondan sonra sağa benzer bu ay dede dedi, öyle parlak. O günden kaldı ay dede. Güzel isim yani ay dede, ay güzel bir şey. Yüksel vardı arkadaşımız, ona da Gagur. Rahmetli Ali Cömmedo vardı, ona da Babuşka. Bir de Ömer vardı bizim arkadaş, ona da Ömer Kocakarı çok konuşurdu diye ona da Kocakarı derdik. Vallahi ben yani öyle çok şey takmazdım. Ekseri rahmetlik Baduna takardı. <laughs> Biz de tasdiklerdik.
İskele'de, Larnaka'da İziler sülalesi, Bırışıklar sülalesi. Bırışıklar kimdir? Rahmetli e, mesela bilinen ismiyle Ali Kılıç. Ali Kılıç'ın bütün ailesine Bırışıklar denirdi. Ali Kılıç'ın mesela iki tane oğlu bugün profesördür. Yani birisi turizm, e, Dahi Turizm Dekanı Hasan Kılıç, bir tanesi de e, Cemal Kılıç. Ama bizim yanımıza geldikleri zaman onlar bizim için bırışık. Yani onlar da bundan gocunmuyor yani. Onlar da hoşuna gidiyor baba soyadıyla söylendiği zaman.
Geçmişten günümüze, Larnaka'dan İskele'ye kadar uzanan lakapların birbirinden ilginç hikayesini İskele'nin çınarlarından dinledik. Hayata Dair İskele olarak biz de bu lakapların gelecek nesillere aktarılmasına katkı koymaya çalıştık.